فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Yani şimdi ehl-i sünnette dört mezhepte bu konuda ihtilaf var. İhtilaf şudur. İhtilaf Fatiha meselesindedir. Başka bir kıraatte değil. Fatiha meselesinde nedir? Bazı hadisler var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki arkamca okumayın. Ben okurken siz okumayın. Bazı okuyor. Niye okuyorsun diyor, soruyor. Bazen diyor okumayın, sadece Fatiha'yı okuyun. Anlatabildim? Bazen de diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem imamın okuması size okumaktır. Bazen de hadis var, bunlar hepsi sahihtir. Bazen de diyor ki kim Fatiha'yı okumasa onun namazı kabul olmaz. Çetrefil değil mi? Hepsi kaynak sahih. Alimler buradan ihtilaf etmişler. Ama uzun sözün kısası, uzun hikayenin özeti İmam Malik'in mezhebi en uygun mezheptir. Delilleri daha kuvvetlidir, ortasını bulmuştur İmam Malik. Ne diyor? İmam sessiz okudu, Fatiha okuman şarttır. O hadis Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki okumayanın namazı yoktur, sessiz namazsın demiş. Tabi bunu İmam Malik böyle aklıma bu yattı demiyor, araştırıyor. Bu hadisi ne zaman dedir, ne için dedir, hangi alayda dedir, zamanı nedir, hasihtir. Bunları hepsini, bunları bir ders etsek çok dersler gider. Bununla ilgili kitaplar yazılmıştır. Ben dedim sana hikayenin özetini veriyorum sana. Ve uygun da olan budur, pratik de olan budur. İmam sessiz okudu, okuman şarttır Fatiha'yı. İmam sesli okudur, dinlemen şarttır. İmamın kıraatı senin kıraatındır Resulullah'ın dediği gibi. Bunu ile çetrefil de ortadan kalkıyor. Anlatabildim mi? Yani ama ben dersin Şafii, Hanbeli mezhebine uyarım. İmam okusa okumasa ben okuyacağım. Ben sana okuma diyemem. Çünkü büyük bir imama uyuyorsun. Sen diyeceksin ben hiç okumayacağım. Sesli de sessiz de. Onda da diyemem sana oku. Okuma, oku. Neden? Çünkü büyük bir imama uymuşsun. O da bu Hanife'dir. Akan sular durar. Bütün İmam Şafii dediği gibi bütün fakihler İmam Ebu Hanife'nin eli altında çocuk sayılır.
Ama bir de delil var. Bu da ehli ilim içindir. İmam Malik'in görüşünde muhakkik alimler tercih etmiştir. Muhakkik alimler destek vermiştir. Biz de diyoruz uygunu budur. Sesli okudu okuma. Sessiz okudu oku. Bir de bir okuma daha var. Adam diyor ki evet ben sessizde okuyacağım, oku. Racih olan budur. Okuyor, Fatiha'yı okuyor, duruyor. Ne yapıyorsun duruyorsun? Bekliyorum İmam Zemmil Sure okuyor. E sen de Zemmil Sure oku. Niye okumuyorsun? He? Yoktur böyle sünnet. Kim diyor yoktur böyle sünnet? Var. Sahabeler okuyormuş. Bir rivayette diyor okumayın, illa Fatiha'yı okuyun. Sesle okumayın alimler diyor. Ses okunuyor Resulullah'ın okuyucusuyla çatışırmış. Sessizde sesli de. Sen şimdi Fatiha'yı okudun, önle çindi de. Ondan sonra bir zemmül sure oku. Nerede imam Allahu Ekber dedi, kes git rükûa. Sesli de zaten okumuyorsun. Dinliyorsun. Adam imam Fatiha'yı okuyor, zemmül sureyi dinliyorsun. Kur'an okunurken insat edersiniz ayette geçtikçe. Bak gördün mü? Çetrefil ortadan kalktı.